Bir zamanlar köylerden birinde göl kenarındaki tarlalarda bezelye yetiştirilirmiş. Verimli topraklar yaz aylarında bolca bezelye verir, köy halkı da mutlu yaşarmış. Bir gün çiftçilerden biri kendi tarlasına yeni bezelye fideleri dikerken tarlanın bir gün önce bazı hayvanlar tarafından talan edildiğini fark etmiş. Yerdeki ayak izleri küçük sebzelerin acımasızca ezildiğini ortaya koyuyormuş. Çiftçi gece sazlıklar arasına gizlenip tarlasını bu hale kimlerin getirdiğini görmek istemiş. Havanın kararmasının ardından tarlaya grup halinde yaban kazları inmişler. Gürültülü sesleriyle karınlarını doyurmaya, çiftçinin özenle büyüttüğü fideleri ezip çiğnemeye başlamışlar. Bahçe sahibi çok kızmış. Ne yapabilirim diye düşünmeye başlamış. Taş atsam birini belki yakalarım, diğerleri uçup kaçar. Elime bir sopa alıp kovalamaya çalışsam da durum değişmeyecek. Kurnazca bir plan yapmalıyım diye düşünmüş. Ertesi sabah evinden bir kavanoz bal ve bir şişe vodka getirmiş. Vodkayı balla karıştırıp bezelyelerle birlikte geniş bir kaba atmış. Kabı da tarlada bırakmış. Akşam yaban kazları tekrar gelmişler. Ama artık bezelye toplamakla uğraşmamışlar. Önlerine konan ballı vodkalı bezelye yemeğini afiyetle bitirmişler ve ardından da sarhoş olmuşlar. Her biri bahçenin bir köşesine yığılıp kalmış. Çiftçi de zaten bu anı bekliyormuş. Saklandığı yerden fırladığı gibi yaban kazlarını teker teker yakalamış. Kaçamasınlar diye hepsini bir iple ayaklarından birbirine bağlamış. Sonra da yaban kazlarını kesmek için bıçağını almaya gitmiş. Bu arada kazlar yavaş yavaş kendilerine gelmeye, olup biteni anlamaya başlamışlar. Çiftçi bıçakla geri döndüğünde hepsi birden korkuyla kanatlarını çırpıp havalanmışlar. Ama onları bağlayan ipe tutunan çiftçi de onlarla birlikte havalanmış. Ormanların üzerinden, göllerin üzerinden geçmişler. Çiftçi korku içinde atlayabileceği uygun bir yer gözlüyormuş. Sonunda samanların yığılı olduğu bir yer görüp atlamış ve kendini kurtarmış. Ağırlıklarından kurtulan yaban kazları daha da yükselerek uçmaya devam etmişler. Ama ayakları birbirine bağlı olduğundan o günden sonra arka arkaya dizilerek hep bir çizgi halinde uçmaya başlamışlar.